Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dragon City hile yapacağız. New-sks.net. Sonra Dragon City'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda 300 bin 30 bin gıda altın ve XP şey alıyorum, yapıyorum. Göndermeye başla diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bir dakika Dragon City gelsin. Şu anda 27.050, 25.000, 25.536, bu da %11 arkadaşlar. Şimdi sayfayı yenileyelim.
Sen lazer hayaletleri iyice pataklasın.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
8 papel öde. Hadi. Ama benim o kadar param yok.
Şu anda arkadaşımın face'indeyim beyler. Arkadaşım benden Dragon City hile yapmamı istedi.
Pekala çocuklar, teşekkür ederim.
Artık yani 50 kuruş yapıyorum, yani 50 kuruş bir şey.
Peki tamam. Siz de göndereyim bari, ne yapayım?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bekleyin şimdi. Ben de
Aslında
Evet arkadaşlar, geliyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor ve yükleniyor ve yükleniyor. Evet arkadaşlar. Yavaş çalıştığını anlamadım. Hadi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan alalım. Evet arkadaşlar, bu %11'di. %27 oldu. Bu 30, 27.050 ile 39.050 oldu. Bu 37.536 oldu. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken, şimdi ben şöyle diyeceğim. N F S K S .net yazıyoruz arkadaşlar. Evet, Dragon City diyoruz. Buradan burada şey var. Max yiyecek, Max taşıyacak. Ama bunu yapmanız biraz zor arkadaşlar. Ben bile bunu yapamadım. Bu ada açma. Bu yemek 2000 yiyecek alma görevi. 30 yiyecek XP testi. Şimdi ben şundan alacağım arkadaşlar. Sonra şimdi sizde Start Summit demeyecek. Ben bunu da demeyecek. Şimdi Summit Before to How Summit'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şey geldi.
Artık
Bir saniye.
Zaten açıklıktan. Hayır.
Evet.
Kafamdan
Şimdi şunu bekliyoruz arkadaşlar. Skip et after deneyecek.
Karanlık
Skip de yazıyor. Gelen sekmeyi kapatın. Sesim gelmeyebilir arkadaşlar. O yüzden şunu sesini kısacağım. Evet. Evet.
Siz buraya nasıl girdiniz ha? Hey, çıkın buradan.
Lan ne var ne?
Yemekleriniz bile yok sizin.
Hey dostum, bak ne aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi C205. Evet arkadaşlar, bunları bulmak için şimdi Dragon City'den
Büyücü Kuku. Tebrikler uzaylı öğrenci.
aşağı iniyorsunuz. Dragon City'den şunu kopyalıyorsunuz ya da şöyle tıklayabilirsiniz.
Kozmik komutanlığa
Şu parantezindeki şeyleri kopyalıyorsunuz ve gerisini kopyalamıyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz.
Bu şeker zaten çok büyük. Aferin lazer hayalet.
Şimdi sesyon adı soracaksınız.
Ne oldu? Hani bu adı seviyordun?
Onu yapmak için yukarı çıkalım. Şu boş yere tıklayalım.
1 dolarla bu kadar İngilizce konuşuyorsun.
Çevre kaynağını görüntüle yazıyor arkadaşlar.
1 dolar değil.
Tıkladıktan sonra CTRL F yapalım. Ve oraya sesyon id yazalım.
Büyücü dolarıydı o.
Gördüğünüz gibi şurada sayılar çıktı. Onu kopyalarsınız ve buraya yapıştırırsanız olur arkadaşlar. Şimdi sonra da bunu gireceksiniz ve gönder başla diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş mu? Aa, olmadı galiba. Evet arkadaşlar, bu olmuyor. Sizin yapmanız gereken şu arkadaşlar. Şuna tıklayıp şuna 3 şeye tıklayıp yapmanızdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İyi günler.